Evet, herkese selamlar. Ben YGZYGT. Bugün beraber Age of History 2 Türkiye'mizin 3. bölümünü çekiyoruz. Video girişi berbat oldu biliyorum ama takılmayın. Neyse, 3. bölüm çekelim. 3. bölüme başlıyoruz. En son toprak satın alma politikası uygulayarak Fransa'nın bu bölgesini ve Kıbrıs satın almıştık. Satmışlardı bize. Bize kanla toprakları paraya vermişti İngiliz Fransızlar. Onun dışında Fransa'yla müttefik anlaşması imzalamıştık. Sovyetlere girebilelim diye, ama ben bu bölüm bir sorun fark ettim. Nazi Almanyası Fransa'nın önünü kesmiş. Ve Sovyetler birinciliği almış, yani büyük problemimiz. Hepsini çözmemiz lazım bu problem. Hepsini. Fransa'yı bir şekilde Birleşik Kral Nazi'ye savaşa sokmamız şart. Bu savaşı yapacağız. Ama ondan önce bizim ordumuz, <laughs> şurada bir ordumuz kaldı bizim. Ben anlamıyorum. Orduyu ters edemiyorum. Hiçbir şekilde kontrol edemiyorum. Hatta bug'lı bakın. Denizde gözüküyor. Ama ordu aslında denizde değil. Burada. Bakın bug'lı. Ordu burada. Oyun bug'a girdi. Askeri erişim alsam fayda etmiyor. Hiçbir şekilde yapamıyorum. Ordu orada kaldı. Ne yazık ki o ordu orada kaldı. Hiçbir şekilde müdahale edemiyorum. Büyüme oranları üzerinde ilerlesek daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum ben. O yüzden biraz çiftlik yatırım yapacağız. Çünkü büyük bir harbe hazırlanacağız. Şöyle en azından şu top birinci seviye çiftlik olsun da. Çiftlik inşaatları da attırmış bu. Çiftlik inşaatları tek türlü. İki turmuş tamamdır. Hızlı bir şekilde nüfus yatırımı. Mallara parayı bastık. Aslında istihdam iyi gibi ya. Biraz daha artsın ama gene de. Nazi Almanya'sı da harp edeceğiz. Yani sadece biz etmeyeceğiz. İttifak olarak edeceğiz ama bu ittifakın şöyle bir sorunu da var. Bizim sınır kurmamamız lazım. Yani biz sınır kuracağız böyle. Tamam, biz iki cephe üzerinden savaşmak zorunda kalacağız. Oyun çöküyor. Bu aslında planım Valorant çekmekte. Adını bile söylemiyorum oyun. Bilgisayarımı kaldırmadı, oyunu çektim ama sorun şu. Hem Afganistan'ın savaşını yapmış Fransa. Afganistan zayıf bir ülke bence. Yani rahat bir şekilde alacaktı Fransa Afganları. Onlar orada harp ederken biz de şurada 13.000 İstanbul'u bayağı bir güç, bu çok güçlü olduk ha. Çok güçlendik. Ülkenin nüfusu patlama yaşadı. Yani nüfus patlaması var ülkede şu anda.
Tamam, nüfus patlaması başarılı oldu. 6 milyon nüfus var. Hani nüfus sıralamasında 6.'yız. Ekonomide 8.'yiz ya. Bir dakika, bizim en fazla ekonomi Ankara değil mi? Bakalım olabilir. Yine aynı şeyi yapacağım. Ekonomi. Ankara. Ankara'ya şöyle pat pat 1 milyon para bastım Ankara'ya. Birazdan Ankara dünyanın en fazla ekonomi eyaleti olacak ve biz dünyanın en güçlü ekonomilerinden biri olacağız. Büyük güç ideolojisinden gelmek istiyorum. Öyle Nazi Almanya'sına gideceğim. Tek başıma girmek istemiyorum. Yunanistan. Lan Yunanistan. Ama seni kaderine terk ediyorum ben. Evet, Nazi Almanya'sı fazla büyüyor. Bizim acilen Nazi Almanya'sına karşı tedbir almamız gerekiyor. Adam her yeri yiyor. Her yeri. Her yeri yiyor. Afganistan'da barış anlaşması yapalım. Bu arada bizim ekonomi uçtu bu ihtimal. Yunanistan bizim askeri erişim var tabii. Doğal geçebiliyor bizim topraklarımızdan ama. Bir de kovuluyor. Ekonomi haritasına baktığımız zaman evet. Ankara hala ekonomisi yükselen toprak. Ve ekonomisi puan sıralamasında şu anda şeye yaklaşıyoruz. Bitti. Tekrar yapmayacağım. Bir tane gayet fazla ekonomi atladık. Şimdi Nazi Almanya'sına karşı harp hazırlıklarına başlamamız lazım. 50 turluk bir harp hazırlığı verebiliyorum ben Fransa'ya. Bu yenilginin özelliği. 50 tur verebiliyorum. Yani geldim savaşa hazırlanan 50 turluk süre verebiliyorum Fransa'ya. Ama ben bu 50 turluk süreyi şimdi vermeyeceğim. Ben bu 50 turluk süreyi ben kendi işlemi halledince vereceğim. İstihdamı açtık hemen hızlı bir şekilde yüksek nüfuslu ama yani eyaletleri yüksek olmayan topraklardan basacağız ordularımızı. Adamlar İzmir'i 3 parçaya bölüp mod yapmış ya, helal olsun ya. Herzofa'daki modu TR grubu bu işi biliyor. Zaten ben Age of History keşfetmiş sağlarında o grubun üyelerinden biri Kerem Yılmaz'dı. Yani abi demem lazım. Kendisi 18 yaşında çünkü. Evet, buradan bir yaşım hakkında incelik verdim. Sesi böyle geldiğine bakmayın mikrofondan dolayı. Bilginize. Neyse, yaş tahmininiz varsa yorumlara yazın. Ufak bir ricada bulunacağım. En azından bizi bilenler için. Arkadaşlarım biliyor, onlar yazmasın. Ancak aynı yaşta çünkü okuldan arkadaşız. Eğer yaşını çok merak ediyorsunuz da 1000 abone de açıklarız. Her şey. Nerede yaşıyorum, hangi okula gidiyorum, kaçıncı sınıfa gidiyorum, her şeyi açıklarım. Bu arada para eksiye düştü. 191 binlik ordu bastık. Neden? Çünkü şuradaki ordu sayılmıyor.
Yani şu an 191 bin ordumuz falan yok. O kadar az ordumuz var ki. Ben şu an bu orduda harbe girmeyi istemiyorum. Ama gireceğiz mecbur, yapacak bir şey yok. Savaş hazırlığını vereceğim. Fransa 50 olmasın, 40 olsun. Fransa şu an 40 tur harbe hazırlanacak. Ben de ordularımı göndereceğim. Yani o ordunun baga girmesi çok kötü oldu. Söyleyemiyorum da. O çok kötü oldu. Keşke olmasa da şu işi daha kolay halletseydik. O olmasa şu anda çok rahat bir şekilde en az 200 binlik ordu toplamıştık. Ama benim topladığım ordu 50 bin falan yani. Çok az bir askeri birlik ve para deli gibi eksi de. Yola yani 100 bin ordu varmış. İyi. Hatta 100 bin az kalır. Tek sokun düşen hayvan gibi para eksiyoruz. Deli gibi para eksiyoruz işte. Düz hesap. Pardon, kusura bakmayın. Yani deli gibi para eksiydik. O para eksi bizim için problem. Sınırları ufak tefek ordular gönderelim. Bak Fransa buralara asker mevzilendirmiş. Da sorun şu, şu an bu hazinenin bu kadar kötü olması bir problem. Çok büyük bir sıkıntı. Ben şu an bu orduyu ne yapacağım bilmiyorum. Çok savaş hazırlan verdim. Bence uzatmayalım. Çok oldu. Biz bu ekonomiyle daha fazla tutunamazdık. O yüzden harbe açmak zorundaydım. Ama şurada Fransızların hazırlanmasıydı. Fransızlar da hazırlandı. Harbe geçtik. Abi yok oluyoruz. Eziliyoruz. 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 Para eksi de. Ordu basamayız. Abi nasıl o kadar fazla askeri birlik bastı bunlar ya? Adamlar deli gibi ordu basmış. Biçtiler bizi ya. Ama Fransa harpte, tam Fransa girdiyse iyi. Fransa biraz toparlar bizi. Lan Yunanistan almış Nazi Almanya'sı. Ben onu görmedim. Hayır.
Adam Yunanları almış, bize gizlice arkadan cephe açmış. İyi bari Fransa bayağı fen sağlam girdi. Lan topraklarımızı yağmalıyorlar. Topraklarımızı yağmalıyorlar. Adam 30 bin orduyla gelmiş. 30 bin. Lan! Abi var ya mükemmel. Süper oldu bu. Yalnız Fransa ayıptır. Otomatik bana verilecek tane. Fransa sen hepsini al. Sen hepsini al. Sadece şu Yunanları ben istiyorum. Ben Yunanları alayım, gerisi sıkıntı değil. Tamam. Böyle barışa razıyım ben. Bu toprak bana verilmeyecek mi? Lan topraklarımı alamıyorum ben. Al o toprak benim. Kendi topraklarımı alamıyormuşum. Aa, terhis ettim. Ordu terhis ettik. Çok güzel oldu bu. Güzel artık güzel. İyiyiz. İşgal altındaki eyaletler verildi galiba. Aynen verildi, yes. Yani şu an dünyanın iki süper gücü Türkiye, Fransa. Sonunda paramız artıya çıktı. Yani iyi ki Fransa'nın yanıma almışım. Bak Fransa'nın yanıma almasam bu harpten daha çıkamıyorduk. İyi ki Fransa yanındaymış. Fransa olmasa bu harbi kaybedecektik. Şöyle bir arkadaş var. Benim aram bununla ya da Yunanistan'la ittifak. Abi adam olmayan ülkeyle ittifak. Ya şu olmayan ülkelerle sizin ittifak olma derdiniz ne ya? Abi dünyada böyle bir ülke yok. <laughs> Dünyada böyle bir ülke yok. Adam olmayan ülkeyi özgürleştirdim. Tiba Halk Cumhuriyeti bir dakika. Tiba Halk Cumhuriyeti. Hayır Fransa, hayır Fransa, hayır Fransa. Ama Fransa hayır, çok erken oldu ama bu. Ama bu çok erken oldu. Hayır Fransa. Çok erken oldu. Ben daha yeni savaştan çıktım. Yani gelmek zorundayım ama Sovyetler beni gebertir. Yani ortada ben diye bir ülke kalmaz bu harbi kabul edersem.
Yani Sovyetler öyle bir büyümüş ki. Hani tam Fransa devasa bir imparatorluk yani şu ülkeye bak. Ama imkansız yani, yok. Çok hızlı oldu ve adam şurayı düşürürse hızlı beni alır. Abi eyaletler şu bölgeyi ben sana vereceğim. Bulgarlara geçme. O bölge senin olsun Fransa, ben direnemem. Abi mecbur gireceğiz çünkü adamlar olmasa Nazi Almanya'sını yenemezdik. Yani direndiğimiz kadar direneceğiz. Adam deli gibi ordu basmaya başladı. Elimizdeki bakiyeyle adam 200 bine girdi şu anda oraya. Ve bizim biraz geriden de ordu getirmemiz gerekiyor. Harika. Fransa o cephede kaybetti. Şu an benim bu cepheyi Asya'ya gönderme olasılığım yok. Abi adam 18 binlik orduyla gelmiş ya. Şöyle bir gireyim bari. Bir dakika lan. Yoksa düşündüğüm şey mi? Full out oraları ele geçirdik. Ha bir şey diyeyim, ben bu büyük harbi adamlara öyle bir direniş gösterdik ki bütün ordularını kaybettiler az önce. Lan Asi çıktı. Bu arada bu cephede hiçbir hareketlilik yok. Yani şu an bütün savaş bu cepheye dönüyor. Sovyetler bütün güçlerini bu cepheye yönlendirdi şu anda. Ya Fransa çok fazla savaş ilan ediyorsun. Ha dünyada Britanya Hindistan diye bir devlet mi var ya? Ha yeter artık, olmayan ülkeye savaş ilan etmeyin kardeşim. Olmayan ülkeye savaş ilan etmeyin. Abi vatanı kurtaracak olan kahramanlara ihtiyacımız var. Böyle vatan kahramanlarını basalım. Aynen abi, vatan kahramanları gidiyor. Vatanı bu adamlar kurtaracak. Gidiyor ordularımız. Bu arada oraya çıkarma atarlar. Fransa oraya girmemesi lazım. Fransa oraya girmemesi. Operasyon çekelim oraya.
Yani Kafkas cephesi geç. Kafkas cephesi bayağı geç bir tarihte açıldı. Tamamdır. Şu savaşı hızlı bitireceğiz. Çok zor bir savaştayız. Yani şu an dünyanın en zor harplerinden birindeyiz. Ve bu harbi başarıyla bitirirsek of, bittik biz. Şurada 19.000 gördüm. Aynen 16.000 21.000 oldu abi. Bittik biz. Bir yıldır duruyor savaş. Şuraya çıkabilir miyiz acaba? Teklif sunacağım. Hayır. Fransa kabul etmedi değil mi? Yo, Sovyetler Birliği kabul etmemiş. Bu tuhaf ama eleştirmeyeceğim. Asıl büyük harp şimdi başlıyor. Allah'tan yaşanan sürede paramız birikti. Çok güçlü bir ordu basabileceğiz. Ve sorun şu, bu güçlü orduyu toplamak. Bütün birlikleri hızlı bir şekilde sevk edeceğim. Şuraya toprakta ekstra ordu bas, şu toprakta ordu bas. Tüm birlikleri sevk edebileceğim maksimum hızla göndereceğim. Adam daldı ama beceremedi çünkü orada çok güçlü bir asker birliğim var dedim. Şu ordu şuraya, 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 tamam. Takviyeleri gönderdik hızlı bir şekilde. Yani takviyeler hızlı gidiyor. İyi, Fransa da girdi oraya.
Lan hayır Fransa. Adam zaman ver, adam aman vermiyor yuh. Hepsini aldı. 3000 yıldız. <laughs> Adamın 3000 yıldızı var. Tamam ben şuraya alsam kafi Fransa. Ben daha fazlasını istemiyorum. Şuraya alsam kafidir. Tamam böyle bir barış. Ne oğlum? Niye kabul etmedin lan? Lan Fransa Sovyetlerin tamamını almadın mı ya sen? Abi 150 saattir Sovyetler yeniden kuruluyor. Bir yıl 5 aydır hardtayız işte. Kabul et ya. Hatta dur ben sana yıldızlarımı vereceğim. Al. Al al hepsini al. Al al. Aldım al. Kabul et. Yok abi adam komple alacağım diyor. Komple al. Ne oldu lan? İtalya bana savaş ilan etmiş. Şu toprağı geri ver. Şuraya geri, şuraya geri alın. Britanya'yla bırak o şey sadece. Anlaştık. Oh bitti. Bitti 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 bitti. Şimdi 38.000 yıldızı var. Hayır Fransa. Hayır. Hayır. Burası benim hakkım. Hakkıma girme. Anlaşmayı yolluyoruz. Ve kabul ediliyor. İşte bu. İkinci Dünya Savaşı'nı resmen kendi lehimize çevirdik. Misak-ı Milli'yi kurduk. Evet de Fransızlar sayesinde oldu. Adamların toprak satın aldık. Yıl 1951 Misak-ı Milli Türkiye'si daha da büyük sınırları ya evet. Daha da büyük. Misak-ı Milli'nin üstüne koyduk. Misak-ı Milli'nin üstüne koyulan Türkiye sınırları bu şekilde oldu. Evet, bu videoyu burada bitirelim o zaman. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de gene beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone olup videoyu da paylaşın. Hızlı bir şekilde yükselip abone sayımızı arttıralım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.